Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte, mesela sizinle birlikte, burada değilsiniz ama sizinle birlikte Minecraft oynuyoruz. Ama nasıl sinir olacağınız bir videoyla karşınızdayım. Video çekmeden önce bu videoya 3 like gelse o bir bölüme çekeceğiz. Değil mi at? Evet abi. Vallahi ben şifreleri insan gördüm. Video çekerim. Evet. Geçtik. Birincisi arkadaşlar yükseğinden düşüp ölmek. Onu nasıl mı yapacaksınız? Hadi size göstereyim. Şimdi ben aynı aziyetle yapacağız da hiç. Mesela arkadaşlar, mesela siz bir elmas buldunuz. Ben şu anda elmas yok. Ben neden danışıyorum Allah bilir. Yatak da yok elimde. Yatak olsa yatırdık. Yatak olsa yatırdık. Ben alındınız siz. Bazı insanlar arkadaşlar koyun öldürüyor. Lütfen öldürmeyin. Ben sinir olunca video çekiyorum. Siz beni daha sinir yapıyorsunuz. Oraya çıkana 100 yıl çekirler. Bir insan koşarmış. Güzel. Şifreli insana gördüm konuşmayayım yani ismi. İni vallahi özümü sıçayım ben. Vallahi biliyorsunuz mu neden oraya bakıyorum? Nereden bileyim lan? Öyle bir bakayım. Dostlarımla birlikte PUBG Mobile oynayacağız. Biri Ömer, biri de Kaynar. <laughs> Nasıl ezber ama? Şimdi aynı eziyet mi tezine mi çıkacağım ben? Hele. Sana da kalkacağım. Evet. Sana kalkamayacağım. İyice şif. Ben belediye gidip sizi şikayet edeceğim vallahi. Böyle diyeyim. Senin ben amına sikeyim. Amına kodumun minoko bebeği. Evet. Şimdi Elsin nasıl geçelim? Evet mesela siz sinir ola ola. Bak. Nasıl hemen ben ölümsüzlük, ölümsüzlük iksiri vermiş bana. Vallahi Allah beni kahretsin. Nereden öleyim? Bu uzun yer de yok. He, anladım nereden öleyim. Bu video bayağı bir uzun olacak. Benden söylemesi. 3 bölüm ama bayağı bir uzun olacak. Olabilir. Sen de bilmiyorum. Şiveli insan, şiveli.
Hayır. Ya karı. Şeye benzersin ya. Bir tane. Şimdi ben ama ölmek bilmiyorum. Oyundan çıkıp zor. Zor ya, bu nasıl video? 3 dakika çekeceğiz lan. Vallahi 3 saat geçti. Vallahi siz dövdü bu arkadaşlar. Siz ben dövün. İyice şifreleri insana döndüğümüze göre hemen çekelim. Çok zor bu. Çok zor. Şimdi diyecekler ki abi neden 2 saattir bu ne şey abi bir şey mi? Abi bir şey mi var lan? Hayır, siz manyaksınız. Size yorumlarda yazacağım. Manyak. İnsanlar yorum değil. Vallahi öyle yazacağım. Vatandaş Rusya Türkiye'ye geleceğim ha. Azerbaycan'da yaşıyorum. Zaten telefonla çekeceğim. Bu arada komputer arkadaşlar. Gelecek. Yakında. Şimdi çok emin değilim ama. Mesela birinci. Çok zombinin kabağında. Nasıl kurtaracaksın? Ben neden öyle? Kendiniz bilin. Tamam. Mat. <laughs> Kardeşim ışınlandı val. Özür isterim emo. Emo. Emo özür isterim emo. Emo mu? İyice şifre. Kardeşim bunlardan kurtulmalıyız. Ananı No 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 no. Nerede? Amık çelleri. Amık amık amık. O demek amık demek. Amık. Şiveleri insana görmedim. Ay ben senin yapacağın işe tüküreyim. Ay ben senin yapacağın işe tüküreyim vallahi. Özümü sadece böyle lan. İkinci arkadaşlar. Telefon kafama vuracağım da akıllı bu nasıl danışmak düldür. Gördük. Bu videoda arkadaşlar şive değiştirme koyacağım ya. Motherfuck. Birinci üçlerden düşmeydi. Ama en çok zorlu dönem çekemeyden oldu. Yani Bir tane 6 dakika oldu, sıçın ben onu. Tamam, ikincisi arkadaşlar. Lütfen ben sinirlenmeyin. Bu bayağı bir sinir bozucu. Mesela böyle bir yerde kaldınız. Orada ışık görüyorsunuz. Ama burada elmas görüyor. Mesela. Valla demir buldum ben. Sizden söylemesi gerek. Taş kazmayı yapıp geleceğim. Demir zenginliğine düşmüşsün adamlar. Madem buldunuz ama aşağıda zombi var. Zombi üç tane yap. Vallahi ben şimdi belanı. Üçüncüsü ise videoya like atmamak. İkincisi bu. <laughs> Tabii ki böyledir lan. Sunucular girip kapalı bir alandasınız. Bir tane yer var. Da çıkmanıza yer yok. Sadece çıkkı çıkkı göt boyda bir yer var lan. Göt boyda. Ne güzel. <laughs> Sen yer öyle. Adam çıkmak istiyor ama buralar kapalı, ne yapacaksınız? Beni ne bile öleceksiniz. Bu en sinir olacağınız şey. Gördünüz mü? Buna da sinir oldunuz mu? Evet, videonun sonuna geleceğim. Bu ayarlar girmekten ciğerim soldu. Öyle mi? Vallahi ben iyice şiver. Ben Türk dilinde danış. He, ben Azerbaycan niye? Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bu da videonun gelmesi inşallah like atın. Ve abone olun ve abone olun. Yine abone olun. Yine abone. Tamam, 100 arkadaşlar 100 like gelirse bir videoya ben böyle öyle böyle değil bir şanslı bir şey yapacağım. Kampta video çekeceğim 100 like gelse. Hoşçakalın, bay bay. Öpüyorum, kanalımda uzak dur. Bye bye.